Anne, İstanbul burası mı?
Yok oğlum, bura otogar.
Daha önce gelmiş miydin?
Yok gelmedim de işte dizilerden filan. Geç şöyle sen. Dur bakalım, bulacağız artık yolumuzu kardeşim. Peki şu ablayı arayacağız. Tamam.
Telefonu var mı?
Var bir. Yıllar var bir aramıştı ama Allah'tan kaydetmiştim.
Bahattin. Bahattin.
Ne oldu?
Yadigar arayı.
Yadigar?
Allah'ım sen büyüksün. Allah'ım aklımızı koru ya Rabbi. Ay Allah'ım sen büyüksün. Allah'ım aklımızı koru ya Rabbi.
Numarayı ne ara verdin?
Bahattin'im öyle bayramda seyranda belki konuştuk ama.
Ya bayram değil, seyran değil.
Aklına kötü şey getirme.
Nasıl getirmeyeyim? Nasıl getirmeyeyim? Beni delirtme. Ne değil? Konuşmadım mı?
Bahattin'le konuşacağım canımın içi bunca hengamenin içinde.
Ah benim içime doğan başıma geldi. Ben dedim başımıza gelmedik bir bu kaldı.
Ağzına hayır aç Bahattin.
Ya kalkıp gelirse? Ya emanetim nerede derse? İşte bu kızın hali vakti yerinde değil mi? Bir müşkülü falan yok.
Yok. Kocanın benzinliği var. Dediler ki bunda belli ya da belli bunda.
Ah Bahattin, bu hayatta senin iki yakan bir araya gelmeyecek. Sana bu hayatta rahat, haram, haram.
Tövbe.
Niyeymiş o?
Oğlum bu da şeytan gibi yürümüyor, süzülüyor.
Ya baba senin bu hal... Ya siz ne konuşuyorsunuz burada?
Hiç ne konuşacak?
Anne!
Hadi, hadi canım, hadi.
Bahattin, Bahattin.
Akşam konuşuruz artık. Haydi kızım.
Söylediğin mahalle burası abla. Burada sorup bulacağım.
Sağ ol kardeşim. Haydi çocuklar.
Heh, ablam affedersin ya. Şu adrese gideceğim de.
İleride solda.
Solda. Hadi gelin. Hadi takılmayın sağa sola gelin.